Herkese hayırlı akşamlar. Şimdi arkamda yazılar, mazılar, bir ton bir şey görmüyorsunuz. Beni görüyorsunuz. Genel olarak yine tabii ki piyasalarda neler oldu bitti anlatacağım. Bazı konulara değineceğim. Yeniliklerimiz var. Bugün biraz daha pozitifim. Yeni stratejiler deniyorum. Farklı şeyler deniyorum. Bazıları aa hoşuma gidiyor vesaire. Onları sizlerle de yakın zamanda paylaşacağım. Ama şöyle bir aksilik var. Mesela ben birçok işlem yapıyorum. V I O P tarafında da yapıyorum. Bazen çok riskli şirketlerde de yapıyorum. Kendi indikatörümün, yapay zeka yardımıyla yaptığım indikatörün verdiği sinyallerde de işlem yapıyorum. Abi yani bilmiyorum nedendir. Birçok işlemim pozitif ilerlerken benim burada anlattığım işlemlerim rezil kepaze oluyor. Ve bunlar da şey değil ha bu arada yani. Bu hisseyi bize kitledin. Lan Pegasus anlatıyoruz mesela. Rezil kepaze oluyor ve en güvendiğim o çıkıyor. En güvenmediğim saçma sapanlar böyle yürüyor gidiyor. En güvendiğim orada patlıyor mesela. O yüzden e, burada şimdi biraz daha olgunlaşmadan o stratejiler, biraz daha olgunlaşmadan yeni denediğim şeyler burada aktarmak istemiyorum ama e, belki gösteririm video içerisinde bir miktar. Onun haricinde bütün piyasalara değineceğiz. Bütün piyasalarla ilgili aldığım aksiyonları ve düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bunu ifade etmiş olalım. Şimdi önemli konular Trump'la Xi Jinping görüştü. Yani Amerika-Çin görüşmesi artık oldu ve bence bayağı da pozitif bir gelişme oldu. Nadir toprak elementleri konusunda, işte bu soya fasulyesi konusunda, onun haricinde bu, yani birçok aralarındaki e, ihtilaf konusunda ben uzlaştıklarını gördüm. Ayrıca Çin, özellikle Çin e, lideri Xi Jinping bu tarafta daha yapıcıymış muhtemelen ve bunlar birbirine etle tırnak kadar muhtaç e, ve mecburlar. Ama şöyle oldu, birbirlerine bir kılıç çektiler. Bu iş soğur mu? Bence soğuyacak bir süre. Ama birbirlerine bir kılıç çektiler abi. Yani bu saatten sonra e, o artık eskisi gibi olmaz. E, bir yerde illaki bunlar yine takışırlar ama şu an değil en azından. F E D faizi indirdi. yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Powell yine orta yollu ihtiyatlı bir tak, e, tavra girdi. Ama Fed'in faiz indirmeye devam edeceğini düşünüyorum. Diyeceksin ki Furkan hangi veriye dayanarak, hangi e, analitik, akademik çalışmayla bu sonuca vardın? Hiçbir sonuca bu şekilde varmadım. Açtım milletin beklentisine. Millet dediğim de yani ekonomistler, işte ne bileyim banka yöneticileri, şunlar bunlar, hani e, faiz indirim beklentileri oluyor. Oradan baktım, orası ne diyorsa ben de onu diyorum abi. Kaldırıp da gidip yani F E D'de de kulis alacak halim yok. Bunun haricinde Avrupa Merkez Bankası faizi sabit tuttu. O tarafta bir sıkıntı yok. Avrupa'da büyüme iyi gidiyor. Türkiye'de Merkez Bankası rezervlerinde kritik bir düşüş oldu. yüzde altıdan fazla brüt rezervlerde düşüş var ama bunun sebebi iki sebebi var aslında. Birincisi altındaki düşüş. Merkez Bankası rezervlerindeki altınların fiyatlanması da yukarı yönlü orayı arttırıyordu. Birinci sebep o. İkinci sebep de bu arada dolarizasyon ufak ufak başlamış durumda. Zaten faiz de artık yüzde kırkın altına geldi. Ve aslında baktığımız zaman şu anda mesela yüzde üç yirmi küsür şey açıklanıyor.
Enflasyon açıklanıyor. Faiz, alınan faiz o kadar olmayabilebiliyor stopajla beraber. Yani artık faiz tırnak içerisinde TÜİK'in verilerine göre bile e, reel kazandırma durumunu kaybetmiş durumda şu anda. Kısmen belli durumlarda. O yüzden biraz dolarizasyon var. Merkez Bankası hem dolar talebini karşılarken hem de altının düşmesiyle beraber rezervlerinde erime görüyoruz. Bu tabii ki iyi bir şey değildi aman hani ne, ne iyi bir şey ki yani başka gördüğümüz. Bunun haricinde Türkiye'de başka tartışmalar var biliyorsunuz. Yok işte ajan, majan, mülkiyet hakkı, yok savcılara kayyum atama.
Yani artık bu, yani bunları konuşmak gerçekten çok zulüm ve an, zulüm değil, anlamsız geliyor artık.
Geçelim bu konuları. Şimdi gelelim piyasalara. Piyasalara baktığım zaman Borsa İstanbul'da bugün düşüş vardı. yüzde sıfır otuz. Ya zaten her gün düşmeye yemin etmiş gibi bir hali var Borsa İstanbul'un. Ee, Bist otuz biraz daha sert düşmüş. Büyük kağıtlarda sanki bir miktar daha düşüş vardı. Kripto paralarda düşüş var. O oradan zaten bir süredir diyorum sizlere. Testere piyasaya bağladı. Yani affınıza sığınarak özür diliyorum. Bir puşt bir piyasaya döndü. Neden? Ee, Trump ailesi, bu kriptonun eskiden şeyi vardı ya hani, özerk bir yapı, e, işte ne bileyim merkeziyetsiz falan. Şimdi bir el hareketi çekeceğim. Ah, size göstermeden yapayım. Ah, merkeziyetsiz bir yapı. Abi bu iş bitti. Ben size söyleyeyim. Bu piyasayı sardılar. Bu piyasayı bir güzel ele aldılar. Belli eller içerisinde bir güzel oynuyorlar bu piyasayla. Ee, çok fazla yukarı yüklendikleri zaman millet aşağı çekiyorlar. Çok fazla aşağı yüklendiği zaman yukarı vuruyorlar. Vuruyorlar, indiriyorlar. Vuruyorlar, indiriyorlar. Altcoin'lerde zaten milleti komple batırdılar. Ee, sadece kazananlar, sadece kazananlar son iki üç yıl içerisinde sürekli sürekli düzenli biriktirenler oldu. Sadece kazananlar bunlar. Bir de kahin tayfa var biliyorsunuz bizim piyasada sürekli. Biz dedik oldu, biz yaptık oldu, ben dedim oldu, ben dedim oldu, ben bildim oldu, ben söylemiştim, ben söylemiştim falan diye takılan kahin tayfa var. Ama onun haricinde işte mesela Ripple'ı, Ethereum'u, Bitcoin'i ruh hastası gibi biriktiren, ruh hastası gibi tutan, başta benim abim olmak üzere adamlar kazandı. Ben de onu yapacağım. Bak açık açık söylüyorum. Geçen de söyledim. Bitcoin şöyle bir altmış yetmiş bin dolarlara gelsin. Ethereum iki bin dolarlara gelsin ilerleyen zamanlarda. Ee, o zaman ben de ufak ufak biriktireceğim. Zaten Bitlo'da şey var biliyorsunuz ki e, biriktirme özelliği var. O Bitlo'daki biriktirme özelliğiyle pıtı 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 biriktireceğim. E, o şekilde devam edeceğim kripto paralar üzerinde. Ama şu anda Ethereum'da ufak bir işleme girdim ama bunlar çok ufak bir işleme girdim. Gerçi giremedim yani. Tam benim gireceğim noktanın bir miktar yukarısından döndü galiba. Bakayım. Bak nereye gelmiş? <laughs> üç bin yedi yüz elli dokuza gelmiş. Ben üç bin yedi yüz elli beşe koymuşum. Şöyle ufak tefek böyle testere piyasadan yararlanabilirim belki diye böyle çok çok ufak tefek işlemlerim var ama onun haricinde kripto piyasasında belli seviyeler geçilene kadar, belli hareketler görene kadar, belli trendler görene kadar bıktım abi. Sıtkım sıyrıldı yani.
Bunun haricinde altın tarafı. Altın tarafına gelelim. Altın tarafında çok cüzi bir miktarda short işlem açtım. Neden short işlem açtım? Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçtiğimiz zamanlarda anlatırken ben dört bin iki yüz yirmi, dört bin yüz seksen ve dört bin seksende üç kademe olarak eşit şekilde satıp yaklaşık ortalama dört bin yüz elli civarında bir ortalama e, satış noktasından verdim altını. üç bin beş yüz civarlarından da alım yapmıştım. Şimdi bu civardan verdim ve altın merdiven şeklinde aşağıya doğru iniyor. Bir trend aşağıya doğru yapıyor. dört bin dolar kırılması zor bir destek bölgesiydi. Kırıldı. Şimdi de geçilmesi zor bir direnç bölgesi. O yüzden bu bölgeden, bu noktalardan bir short işlem açtım ama ufak bir short işlem açtım. Çünkü yine orta ve uzun vadeli perspektiften baktığın zaman bu piyasa yine yukarı yönde gidiyor. Bu arada ben acaba grafiği aldım mı? Almışım, tamam. Yani e, çok yine özür dileyerek ifade etmek istiyorum. Bazı insanlar beni poposundan dinliyor. Şimdi ben burada anlatıyorum, diyorum ki altın saatlik vadede diyorum düşüş trendine girdi. dört bin dört yüz dolardan üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz dolar civarına geri çekilebilir diyorum. Adam bana gelip diyor ki sen diyor haberin var mı diyor. Şu diyor şu kadar işte tahvillere diyor güven azaldı diyor. Güvenli liman talebiyle altına. Ya kardeşim onu anlatan benim zaten. Benim benim. İyi dinle bak beni. Beni iyi dinle. üç bin altı yüz üç bin yedi yüz dolarlara gelebilir, oradan dönebilir. Oranın da mesela üç bin beş yüzün altına kırıldı gidiyor. O zaman artık geniş vadeli, orta uzun vadeli bir trend bozulması anlamına gelebilir. Ama şu anda kısa vadede ben altının bir miktarda geri çekileceğini düşünüyorum. Burada da mesela işlem hedefim üç bin sekiz yüz dolar. üç bin sekiz yüz değil üç bin yedi yüz seksen, üç bin yedi yüz doksan dolar civarlarında. Ha yukarı gitti. dört bin doların üzerinde kapanışlar yapmaya başladı. Bu yüzde elli pozitifliktir benim açımdan. Yani şöyle bir iyimserliktir. Ama onun da üzerine gitti artık. Tekrardan dört bin yüz altmış birin üzerine kapanışlar yapmaya başladı. Orada zaten artık yeni tepeler yapmaya başlamış oluyor altın ve oradan sonra işte dört bin yüz altmış bir dolara üzeri günlük kapanışlardan sonra dört bin dört yüz dolar ve üzerine doğru da alıp yürüyecektir diye tahmin ediyorum. Gümüş tarafına baktığımız zaman gümüşün kritik seviyesi kırk yedi dolar, kırk yedi seksen, kırk yedi yetmiş civarlarıydı. Onun üzerinde şu anda işlem görüyor. İlginç bir şekilde gümüş bekle-, beklemediğim kadar yukarı seviyeleri görmeye devam ediyor. Şu anda önünde kırk dokuz yirmi dokuz falan var. Yani elli dolar civarlarında bir seviye var. Oralar kritik olacaktır. Altın sertifikası yine böyle kudurmuş ama altın sertifikasına bile biraz dikkat etmekte fayda var. A B D tarafında bir miktar düşüş var ama bakmayın siz, yine milletin ağzına bal çalıyor yani. Milletin ağzına bal çalıyor derken shortçuların ağzına bal çalıyor böyle piyasada işte şey gelecek, kriz gelecek, düşecek, işte balon balon diyenlerin ağzına bal çalıyorlar sadece o tarafta. Şimdi biraz ben kendi portföyümü gö- şey yapmak istiyorum, göstermek istiyorum derken yani anlatmak istiyorum ne yapıyorum, ne ediyorum falan diye. Zaten bir spotta bir portföyüm var biliyorsunuz taşıdığım. İşte C V Enerji, D A P Gayrimenkul. D A P'ı niye aldın diye sormayın bana. Bunu şu an açıklamak istemiyorum hayır kesinlikle. Buna hazır değilim falan diyormuşum. Buna hazır değilim ama zamanı geldiğinde açıklarım belki. Kontrolmatik, Smart Güneş, Mia Teknoloji. Az var Smart Güneş biliyorsunuz ki. Mia Teknoloji, Astor Altınay, Sasa.
Şu an bunları tutuyorum. Altınay tarafını. Aslında Altınay'ı indikatörüm sinyal verdiği için aldım. Daha önce trade için almıştım. Daha sonra indikatörüm sinyal verdiği için, benim şahsi Furkan Özbek indikatörü sinyal verdiği için aldım. Zaten sinyal verdikten sonra da çok kısa süre içerisinde sert bir hareket yaptı. Bugünkü geri çekilme hoşuma gitmedi ama onu söyleyeyim. Umarım kısa şey ufak e, bir geri çekilmedir. Devamında daha farklı durumlara girer. Bunun haricinde Viop tarafında işlem yaptıklarım var. Ben mesela Tekfen hem yakın kısa vadede indikatörüm sinyal verdi hem trendine geldiği için. Bunları gösteriyorum da inşallah nazar değmez. Genelde size gösterdiğim zaman sıkıntı oluyor. Arçelik'e yine sinyal verdiği için. Alarko'da e, şöyle bir üçgen bölgesi içerisinde olduğu için. Tüpraş'ta da tarihi zirvesini kırıp retest yaptığı için aldım. Kısa sürede güzel bir karlılıkta şu anda. Umarım yine bozulmaz. yüzde on üç civarında, sekiz gün içerisinde yüzde on üç civarında bir bozulma var. Mesela burada benden beklemeyecekleriniz var. Konfrut. Konfrut gıda. Konfrut gıda mıydın? Evet gıda, bak ondan bile haberim yok. Tamam, ben mesela indikatörüm, benim indikatörüm al verdiği için bugün tavana yakın kapattı. Mesela Link bilgisayar yine aynı şekilde. Bir ara çok sert gidecek gibi oldu. Gitti geldi bir şeyler yaptı. Şu an yine pozitif. Vestel beyaz eşya mesela şu anda e, tam seviyelerinde. Tezol bak mesela hiç benden bekleyeceğim bir şey değil. Almışım bir miktar eksiye yazmış. Sonra bugün tekrardan ilk defa artıya geçmiş. Fenerbahçe tamamen indikatör sinyal ver. Tekniği de fena değil bu arada. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil bu arada. Ben ne yaptığımı ne ettiğimi göstermek için söylüyorum. Ha bu arada yeni denediğim şeyi hala göstermedim. Onu da bir süre göstermeyeceğim. Bir süre sonra tekrar göstereceğim. Mesela Otokar'da sinyal verdikten sonra yani yedi gün içerisinde yüzde sekiz falan yukarı gitmiş. Daha da yukarı gitmesini bekliyorum. Bir de Kıraç Galvanizi teknik olarak tekniğini beğendiğim için almıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Daha önce bak şurası çok güzel destek bölgesiymiş. Aldım. O da yaklaşık olarak işte yine bir on on iki gün içi, on üç gün içerisinde yüzde on sekiz yüzde yirmiye yakın bir kazanç elde etti. Bir de Selçuk Ecza aldım. Onun da böyle güzel seviyelere geldiğini düşünüyorum şöyle. Ee, şu anda bir kar yok <laughs> yani o tarafta, onu söyleyeyim. Yani güzel işlemlerim var. Ee, umarım tekrardan dediğim gibi ekranda gösterdiğimde. Ha bir de Pegasus konusuna bir girelim. Pegasus konusuna bir değinmek istiyorum. Ya Pegasus tarafında ee, ben sattım abi. Neden sattım ifade edeyim sizlere. Çünkü benim o anda o, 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 o dönemde girdiğim işlemin amacından çıktı o olay yani. Trade ederken e, bir şeye gire, giriyorsanız, bir işleme giriyorsanız o işleme girdiğinizde amacınız ne? Hedefiniz ne? Zarar kes noktanız ne? Bunları belirlemeniz lazım ve bunlardan saparsanız uzun vadede hiçbir şekilde kazanamazsınız. Ha bugün kaybedebilirsin. Bugün belki sen sattın, stop oldun, işte stop olduktan sonra stop olduğun yerden döndü, belki de üç kat gitti, beş kat gittiyse olabilir. Ama e, bu hissede bunu yaşarsın. Uzun vadede patlarsın abi. Neden? Belki Pegasus benim stop olduğum noktadan dönüp yukarı doğru gidecek. Ama başka bir hisse stop olduğun <laughs> noktadan gitmeyip yüzde yirmi, yüzde otuz düşecek, yüzde kırk düşecek ve sizi kilitleyecek. Şimdi Pegasus tarafında da Ben buradan alırım, tutarım, taşırım diyenlere hiçbir lafım yok. Hiçbir şey diyemem. Çünkü şirket kötü değil. Seviyeler kötü değil. O yüzden ben bir problem görmüyorum. Yani kaldırıp da böyle Pegasus'a falan kayyum atacakları bir durum yoksa bu seviyeler de güzel mesela. Ben bu seviyelerden alırım diyen adama hiçbir şey demem ama yüz doksan dört lira altında günlük kapanışlarda taşımamasını tavsiye ederim. yüz doksan dört lira altında günlük kapanışlarda taşımamak üzere mesela Pegasus burada tutulabilir. Ha, şu ana kadar satmamış olan varsa satmaya da bilirsiniz abi, size kalmış bir durum. Yani Pegasus kötü bir şirket değil. O yüzden bu ekranda anlattım. Normalde e, ben bu ekranlarda çok da fazla böyle işlem, trade falan anlatmıyorum. Yani sadece riskinin farkında olan, riskine hakim olan ve benim onaydan geçirdiğim işte katıl üyelerine falan böyle haftalık analizler yapıyorum. Ee, ama genel olarak burada yapmıyorum. Çünkü adam ben anlattığım zaman e, burada işte ne bileyim belli bir kitle olduğun zaman ya da işin bu olduğu zaman sanki yüzde doksan, yüzde doksan beş başarı oranım varmış veya yüzde yüz her dediğin çıkacakmış gibi böyle bir anda yükleniyor mesela adam. Bütün malıyla veya kredili kaldıraçlı sonra mağdur olabiliyor. O yüzden çok fazla anlatmıyorum ama Pegasus zaten yani Pegasus abi ne anlatıyoruz yani şey değil yani ıvır zıvır bir hisse değil. O yüzden bu tarafta böyle bahsetmiş olayım. Ee, indikatör sinyallerinden yararlanmak istiyorsanız yine katıl tarafından e, şey yapabilirsiniz, yararlanabilirsiniz iletişim grubu üzerinden. E, Ben kendim yapıyorum işlemleri. Gayet güzel bence verdiği sinyaller. Geçmiş verileri de ortada. Geçmiş analitiği şeyi de ortada. E, toplam ne denir onlara? Kar zarar oranı da ortada. Performansı da ortada. E, İsterseniz dilerseniz bir bakabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Bunun haricinde söylenecek pek de bir şey yok. Bayağı bir şey söyledik diye tahmin ediyorum. Bir şey unuttuk mu unutmadık diye tahmin ediyorum. Genel olarak durumlar böyle. Yarın da zaten bir içerik paylaşırım haftanın son günü kapanıştan sonra. Oraya da bir bakarız. Ben şimdilik böyle hareket ediyorum. Böyle devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Yorum da yapın. Katıla da katılın. Her şeyi yapın. Ee, yorumların hepsini okuyorum bu arada. Hiç merak etmeyin. Eğer yorumlarınızdan bazıları var kalplemediklerim. O hakikaten tutuklanmamak için kalplemiyorum. Benden daha delileri var. Ama onun haricinde çoğu yorumu okuyorum ve kalp bırakıyorum. Gördüğünüz üzere siz de yorum atarsanız yorumunuzu ve fikrinizi, düşüncenizi okuyabilirim. Ana avrat sövmezseniz tabii. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.